Selam ver Ayberk.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk Çelik. Zila'yı otogardan aldık.
Evet, Ayberk geldi.
Sağ salim paketi aldık.
Şimdi ilk önce İşin var mı?
Ne için?
Herhangi bir şey için. Evet arkadaşlar, şimdi Yağmur'la <laughs> aldık. Benim de tipim çok kötü ki. Aldık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bunları paylaşamazsın biliyorsun.
Nereye gidiyoruz? <laughs> Paylaşacağım. Şimdi parka gidiyoruz arkadaşlar.
Star'da kimse yoktur ha.
Ya ne starı? Evet, geldik arkadaşlar, şimdi de iniyoruz arabadan.
Yayınlamıyorsun inşallah.
Evet.
Tekme atmadım oğlum.
Ayıp, beni özledin mi?
Gel buraya.
Eve geldik. Şimdi Melike Nur'u bekliyoruz. Melike de gelsin. Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece oturup öyle çekirdek, kola, cart, curt ve bayağıdır gelmediğim için konuşmaca. Arkadaşlar, Melike geldi. Bize bir sürü eşya almış. İnanamıyorum. <laughs> Şimdi oturacağız arkadaşlar. Hemen sonunda çekeceğim. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Pelin. Alayım telefonu. Ha, tamam.
Telefonu kamera lütfen.
Pardon, kamerayı alayım bir dakika. Ha. Saçımı düzeltene kadar 10 saniye geçti amına.
Ama Onları keseceğim işte.
Abla niye kesiyorsun? <laughs> Neyse. Dila'nın evindeyiz bugün.
Pelinler geldi arkadaşlar. Pelin ve Ayberk Çelik geldi. Dün biri beni arıyor. Melda. Melda aradı ve bana dedi ki çarşamba gelsem uygun mudur dedi. Ben de uygundur dedim. Bunun için aramış arkadaşlar. Evet, Ayberk kahvesini içiyor. Nasıl olmuş, ben yaptım.
Çok şekerli.
Yani güzel.
Güzel.
Yani kötü iyisi.
Kötü iyisi değil. Kahvem çok güzel oldu bu arada. Hemen tadım testi yapalım. Bu arada sunumluklarımız çok güzel. Harika bir kahve.
Bal.
Bal. <laughs> 3 günümüzü çekip YouTube'a atacağız.
Çok güzel.
Kanka güzel oldu.
Güzel. Bir şey demedim.
Bir sonraki istasyon Olimpik Havuz.
Etüt'e gidiyoruz. Ayberk'in etütünden şeyi göreceğim. Mesut Hoca'yı görmeye gidiyoruz. Ayberk
Hamile ve çocuklu bayanlara, yaşlılara ve
Hiç selam vermiyor, arkadaşıyla konuşuyor çünkü. Mesut Hoca'yı görmeye gideceğiz. Orada da çekerim. Etütü falan değiştirdiler. Benim eski etütümde değiller. Yeni bir etüte gitmişler. Ben de onu görmeye gidiyoruz.
Merhaba.
Yeni etüt hakkında konuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tramvaydayız ve etütüme geliyoruz. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım yeni etütü göreceğim için.
Spora başlıyoruz bugün.
Ben başladım. Ben 2 ayda gidiyorum.
Ben 2 hafta sonra başlayacağım. Diyete girdik.
Ben girdim de bozdum bugün ya biraz. Cips yedim.
Ben bugün başladım. O yüzden
Bugün nasıl başladın? Cips yiyerek güzel bir başlangıç.
Hayır işte bugün başladım. Şu hoparlörü şunu kapama da sesimiz gitmesin. Yani kesin bugün denemede sallamış. 180 soru AYT'de 180 soruyu sallamış.
Bir sonraki istasyon Sanko Okulları.
3.75.
İşte bu toplam 175 net. Ne diyecektim? Sayısaldan 5 net. Sözelden de eksi 1.75 mi ne? 1.5. 1.25. Öyle bir şey. Arkadaşlar bir notu çekmeyi unuttum. O yüzden özür dilerim.
Beta fen oldu bu arada.
Beta fen oldu, kusura bakmayın. Onu çekmeyi unuttum.
Sigara gözükse şey oluyor mu?
Şimdi
Bence bir şey olmuyor.
sigarasını saklasın. Melike Tuna'yla <laughs> beraberiz. Yine yeniden. Keşke bir notu çekseydim, ay beta'yı çekseydim. Mesut Hoca'yı falan çekseydim çok hoş olurdu. Konuşamıyorum ya.
Evet, ben de utanıyorum.
Çok hoş olurdu. Utanıyorum arkadaşlar. Yine video çekmedim. Ya uygun bir zaman olmadı. Bok gibi görünüyorum neden? Bir de çok çirkinim. Ama olsun yani, ne yaptık? Okey oynamaya gittik. En son işte Melike'yle buluştuğumu söylemiş miydim? Söylemiştim sanırım. Sonra okey oynamaya gittik. Sonra da öyle çekirdek kola yaptık. Yine yeni yeniden. Ondan sonra eve geldim. Saat şu an 1:30 falan, 2 falan. Allah'ım niye bu kadar çirkinim? Bakayım buraya kadar izlediniz mi? Damla, Dilek, Begüm. Melike izlemiştir zaten. Melda da izlediğini düşünüyorum. Pelin. Senden şüpheliyim Rafık. Senden şüpheliyim. Erberk zaten izlemez. Başka aklıma biri geliyor mu? Yağmur demiş miydim? Hayır, şimdi söylemediğim biri varsa bana kızmasına. Günaydın arkadaşlar. Ne harika çirkin. Saat 9. Dün 4'te yattım. Yağmur gelecek. Sonra çıkıp Pelin'le buluşacağım. Bugün her şeyi çekeceğim. Aa, Yağmur. Ben de Yağmur Doğan geldi.
Merhaba.
Evet, konuş biraz.
Aa, bunu kes ya, çok kötü.
Hayır.
Çok kötü çıktım.
Yağmur. Benim tipime bakar mısın? O kadar değiliz.
Evet, değiliz. Biraz sabah aceleyle kalktık ondan.
Evet, bir de çok kötüydü. Bak sabah çektiğimiz. Ya bu kırıldı ya. Bak.
Ama artık kapandı. Hiç mi çalışmıyor? Ben de bilmiyorum.
Okey. Bu bak.
Süngerin var mı?
Daha güzel oldu.
Değil mi? Güzel oldu. Ben yaptım.
Ne yapacağız Yağmur?
Ben güneş kremi süreceğim. Hangi konuda ne yapacağız? Ha. Ayberk'e kırdır onu.
Tamam. Ayberk de sanki benim şeyim. Ayberk gel beni otogardan al. Ayberk gel şunu yap.
Seviyorsunuz birbirinizi.
Evet.
Bugün yeni hayatımın ilk günü arkadaşlar. Ya umarım öyledir. Yani ben öyle olmasını istiyorum ama olmayacak gibi de. Bilmiyorum. Kararsızım. Ama bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Bakacağım. Akışa bırakacağım. Ama Dila diyor ki bırakma. Bırak yani komple. Şahsiyeti bırak, akışa bırakma diyor. Ne kadar çirkinim. Depresyonuma denk geldi bu şey işi. Ondan dolayı. Kendime bir hapishane yaratıyorum. Sonra o hapishaneden çıkmaya çalışıyorum. Farkında mısın?
Evet.
Neden yani mesela? Niye şimdi bu
Ve ben seninle tanıştığımdan beri bunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar bugün dışarı çıkıyoruz. Zaten bunu söylemiştim. Saçım ne kadar uzamış.
Ay yansıma bak.
Saçım çok uzamamış mı?
Evet bayağı. Çok yakışmış. Benim merak ettim.
Hatırlıyor musun kestirdiğim ilk zamanları? Seni tamamlayan bir parça.
Öyle öyle.
Beni de yok eden bir parça.
Severiz birbirimizi.
Tamam kanka.
<laughs> Bir imalı baktın.
Evet. Çünkü sen bir imalı söyledin. Belki de Allık seni sevmiyor. Sadece mecbur bıraktığın için öyle yapıyor.
Hayır o da beni seviyor.
Belki sevmiyor.
Seviyor.
<laughs> Hissediyorum kanka.
Kanka Allık beni seviyorsun değil mi? Bak bir şey demiyor. <laughs> Neden buna bu kadar gülünüyor mesela? Ne alaka? Bir şey söyleyeyim. Bir şeye ya da birine onu seni sevdiğini söylediğinde ya siktir git demiyorsa, susuyorsa karşında. Şimdi Fırat gelip sana derse sen bana aşıksın biliyorum. Çok ciddi bir şekilde. Ne dersin Dila? Değilim Fırat dersin.
Bu metaforla kapattığını mı düşünüyorsun? Bu videonun başlığı sevmeye korkan erkekler. Arkadaşlar alanım bitti az önce. 500 saat hepsini sildim. 128 GB nasıl bitti kanka?
Arkadaşlar videoyu beğenirseniz yeni telefon alıyoruz.
What the fuck? Ve ben mesaj falan da hiç silmiyorum. Hiçbirini silmiyorum. Fotoğrafları silmek istemiyorum çünkü fotoğraflar anı kanka. Eskişehir'de ben onları açıp ağlıyorum.
Ben her şeyi silerim. Bilmiyorum.
Bak kanka arkadaş ayrı, manitacılık ayrı. Arkadaşım çünkü benim hayatımda sevgilim kadar yer etmeyecek.
Vay.
Hayır şöyle.
Vay. Vay vay vay.
Evet şimdi
Kimle aldı Sezen Yağmur?
Ayberk'i aldık. Ayberk biz Pelin'le buluşacağız beraber.
Arkadaşın Leon nerede Yağmur? Ha?
Efendim?
Leon nerede arkadaşın?
Leon da bilmiyor 50 kere ne dedim sana?
Aa Ayberk bugün aynı şeyleri giymişiz.
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Baksana benimki de fermuarlı kazak. Seninki de benzeri bir şey. Evet, şimdi arabamızı M17'ye park ettik. Gidiyoruz Ayberk'le. Pelin de bizi gratis'te bekliyormuş. Soluma geç. Yemek yiyeceğiz. Ayberk bana yemek ısmarlayacağını söyledi.
Sen bana ısmarlayacaksın.
<laughs> Kredi kartını açtırmış.
Hadi ben cüzdanımı eve bırakayım. Arabaya bırakayım.
Cüzdanımı ben evde bıraktım.
Umurumda değil. KK kartın yanında mı? Benim için önemli olan o.
Yanımda değil. Değil. Gıdım var ya. Neyse Pelin satmaya karar verdi arkadaşlar.
Ama 4'te, 4, 4,5, 5.
<laughs> Öyle kafama çok sert vurdun.
O civarlar. Sıkıntı yok.
Satmaya karar verdi.
Gerizekalı. Biz şuradan geldik, şöyle gittik, böyle geri gidiyoruz.
Olabilir, karıştırmışım. Pelin'ciğim.
Merhaba.
Onu alma.
Evet.
Ay belki yemeğini aldım.
Dila'ya yemek ısmarladım 365 TL.
Pelin de bana ısmarladı.
Anlamadığım şey Ayberk de bana ısmarlayacak. Ayberk benimkini ısmarlamadı.
Ama sen benden.
Sen 600 lira ödedim.
Oo, para lafı yapıldı lafı.
Gerçekten inanamıyorum.
Para lafı yapıldı.
Üniversiteden arkadaşlarım olsa hiç... Oha bu gözüme...
Aynen. Tamam, üniversitedeki arkadaşının yanına git hadi. Hadi git.
Hayır asla asla asla.
Hadi, hadi git buradan hadi.
Her neyse işte yemeğini ısmarladık ve gidiyoruz. Edit'i tanıt bize.
Beni çekin.
Seni çekiyorum.
Burası yani sik gibi mekan. Kimse kullanmıyor burayı. Yani boş boşuna yapılmış bir yer. Hiç gereği yok, anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Evet, bizi çek.
Burası.
Mercimek. Merhaba arkadaşlar. Zila Dönmez kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Hadi. Eyüp bize şey tanıtıyor.
Gel baba. Buralar siktir bak. Bak gel aslanım gel burası. Gel baba gel.
<gasps> İnanmıyorum.
Kahve makinesi bir dakika çek. 40 bin lira bu arada. 40 bin lira.
Senin etüte verdiğin para buna gitti o zaman.
Evet, buna gitti.
Yarısı.
İçinde çekirdekler var. Bu çekirdeklerin 100 gramı zaten 500 lira.
Evet, görüyorsun.
Öyle bir taşak. Geldim. Sigaraya çıkalım, ondan sonra devam ederiz.
Sala şey yapmadı. Etüt yap. Allah kahretsin. Eyüp Sala etüt turu yapmadığı için bize etütü gezemedik tam. Her şeyi unuttum bir videoda arkadaşlar. Çok özür diliyorum hepinizden. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi hazırlanacağım. Sayın var. Sayın'la buluşacağım. Sayın'la bayağıdır buluşmuyorum. En son sınava falan hazırlanıyordum sanırım ben. Bu videoda çok gıdım çıktı bu arada. Her şeyde gıdım var. Kilo vermek istiyorum artık. Yeter. Akşam çekmem büyük ihtimalle Sayın'ın yanında falan. Video bu kadar olsun. Sonra yarın Melda gelecek. Melda ile beraber çarşamba, perşembe, cuma beraber olacağız. Onlar da ayrı, Melda'lara ayrı video çekeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Buraya kadar izlediniz mi Sude ve Nisa?